Sevgili gençler, ben yine 53. dersten bir parça hazırladım. Daha önceden de yazmıştık ama yer olmadığı için hepsini yazamamıştım. Şimdi şöyle diyor. Boz bulut yürüdü, budun öze yağdı. Kara bulut yürüdü, kamu öze yağdı. Tarı bisti, yaş ot öndü. Yılkı ke, kişi ke, ekti oldu. Boltu ter. Anca bilinler ekti ol. Şimdi şöyle söylüyor bu tabi. Benim yorumum bu tabi. Boz bulut yürüdü, millet üzerine yağdı. Yağdı. Kara bulut yürüdü, kamu, bakın kamu üzerine, bütün herkesin üzerine yağdı. Tarı biçti, yaş ot öndü. Yaş ot çıktı diyor. Bakar mısınız otun güzelliğine? Yılkılar ve kişiler için olumlu oldu der. Bu ders kitabı tabii, bu öyle söylüyor. Anca bilinler olumlu oldu, ekli oldu. Fakat bu şöyle de Kazım Yaşar hocamız bunu şöyle yorumluyor. Diyor ki bu diyor eğer küçük yani eğer bir şey yapacaksanız, bir buluş yapacaksanız tüm kamuoyu, tüm insanlık için faydalı bir şey olsun diyor. Buradaki boz bulutun küçük bir kısmına yağması gibi mesela belli bir bölgeler için değil de yaptığınız araştırmalar, bilim tüm insanlık için olsun diyor. O da ayrı bir düşünce tabii. Yine de doğru söylüyor. Ama yoruma size ait.